Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ali Muhammed. Arkadaşlar, bu seferki videomuzda İmam Ali hakkında inen ayetleri açıklayacaktık. Daha önce de bunları açıklayacağımızı söylemiştik. Bu seferki ayetimiz Maide suresi 55. ayettir. Maide suresi 55. ayette şu şekilde geçmektedir. Sizin veliniz ancak Allah'tır, Resulüdür, namaz kılan ve rükû halinde zekat veren müminlerdir ayetidir. Bu ayet hem Suni kaynaklarında hem de Şia kaynaklarında farklı farklı şekilde geçmektedir. Şimdi bu seferki kitabımız Mizan tefsiri. Bu tefsir aynı anda hem ehli sünnet hem de Şia kaynaklarını da barındırmaktadır. Şimdi biz okuyacağımız rivayet Ebu Zer-i Gıfari'den gelmektedir. Ebu Zer-i Gıfari bu ayet hakkında şöyle demektedir. Ben günlerden bir gün Peygamber aleyhissalatu vesselam ile birlikte öğlen namazı kılıyordum. Dilencinin biri mescit içinde yardım istedi. Hiç kimse ona bir şey vermedi. Bunun üzerine ellerini havaya kaldırarak Allah'ım şahit ol ki ben peygamberin mescidinde yardım istedim. Fakat hiç kimse bana bir şey vermedi. O sırada ruku halinde olan Hazreti Ali dilenciye sağ elinin yüzük parmağını işaret etti. Hazreti Ali o parmağında yüzük vardı. Dilenci ona yaklaştı ve parmağındaki yüzüğü çıkardı, aldı. Bu olay peygamberin gözü önünde gerçekleşmişti. Peygamber namazı bitirince başını havaya kaldırdı ve şöyle dedi. Allah'ım, Musa aleyhisselam sana şöyle dua etmişti. Rabbim, göğsümü benim için aç. İşimi bana kolaylaştır. Dilimden düğümü çöz ki söylediklerimi anlasınlar. Ve ailemden bana bir yardımcı kıl. Kardeşim Harun'u. Onunla arkamı güçlendir ve onu işime ortak et. Taha suresinin ayetlerini okudu. Kur'an'da buyurduğuna göre sen de ona şu cevabı verdin. Pazunu kardeşinle güçlendireceğiz. Ve ikinize bir kudret vereceğiz. Artık ayetlerimiz sayesinde onlar size erişemeyecekler. Kasas suresi 35. ayet. Allah'ım, ben senin peygamberin ve seçilmiş kulun Muhammed'im. Allah'ım, benim de göğsümü bana aç. İşimi bana kolaylaştır. Ve ailemden bana bir yardımcı kıl Ali'yi. Onunla arkamı güçlendir.
Onunla arkamı güçlendir. Ebu Zer şöyle devam ediyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam sözlerini tamamlar tamamlamaz Cebrail Allah katından inerek ona ey Muhammed oku dedi. Peygamberin ne okuyayım demesi üzerine ona sizin veliniz ancak Allah, onun Resulü ve namaz kılan ve ruku halinde zekat veren müminlerdir ayetini oku dedi. Arkadaşlar bu seferki videomuzda bu olaylar çok fazla uzun olduğundan ve rivayetler de çok olduğundan biz bunları parça parça yayınlayacağız. Maksat sizin de sıkılmamanız için affınıza sığınaraktan bu seferki videomuzu biraz kısa kesiyoruz. Bir dahaki videoda başka bir kaynakla karşınızda olacağız. Cümleten teşekkür ederiz. Allah razı olsun.